Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Windows sekizde Windows Defender, Windows'un e, virüs programı, orijinal virüs tarama programını anlatacağım. Virüs programı hakkında bilgi vereceğim. Ben virüs programını Defender'ı e, Windows sekmesine tıklayıp arama seçeneğinden Defender yazarak açıyorum. Ben e, virüs programına bu şekilde giriyorum. Arkadaşlar ilk ekranımız giriş ekranı. Burada bilgisayarınızın, kişisel bilgisayarınızın durumu hakkında bilgi veriyor. Bakın şu şekilde korumalı, yani şu an virüs programınız devrede diyor. Ee, izleniyor ve korunuyor kişisel bilgisayarınız. Gerçek zamanlı koruma açık. Ee, casus yazılımların tanımları güncel. Yani her şey yolunda, herhangi bir sıkıntı yok diyor şu an. Şimdi sağ tarafta üç tane seçenek var. Bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Hızlı seçeneği e, seçili ve şimdi tara dediğiniz zaman bilgisayarınızı hızlı bir şekilde tarıyor. E, bu hızlı taramada bazen ince e, gizlenmiş, iyi gizlenmiş virüsleri bulamıyor. E, bence e, benim önerdiğim tam tarama yaptırarak e, bilgisayarınızı daha detaylı taramanız. Onu da gösterdiğim gibi tarıyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. E, diğer bir e, seçenek ise özel. Özele tıklayıp e, şimdi tara dediğiniz zaman karşınıza bu şekilde bir ekran geliyor. Buradan hangi klasörü tarayacaksanız tıklayabiliyorsunuz. Şuradan e, tek klasörü de seçebiliyorsunuz altından. Yani size bağlı arkadaşlar. E, bunu da kapatalım. Ha, bu arada seçip tamam deyip e, tıkladığınızda otomatikman taramaya başlıyor. Ben taramayı iptal edeceğim. E, diğer bir sekmemize geçelim. Güncelleştir sekmesi. E, virüs ve casus yazılım tanımları güncel. Arkadaşlar e, burada güncel olup olmadığı konusunda bilgi veriyor. Zaten şurada özet kısmında yazmış. Tanımları güncelleştire tıklıyorum. Bakın bu şekilde e, güncelleme yaptırıyor ama benimki güncel olduğu için ben güncelleştirmeyi iptal edeceğim. Diğer bir sekmeye geçelim. Geçmiş sekmesi. Arkadaşlar şimdi burada karşınızda üç tane seçenek var. Birincisinde karantinaya alınan ögeler, çalıştırılması engellenen ancak kişisel bilgisayarınızdan kaldırılmayan ögeler, kaldırılmayan ögeler. Ayrıntıları görüntüleye tıkladığınızda burada hangi klasörlerinin olduğu isimli, isimli bir şekilde yazıyor ve burada e, algıladığı tehdidi de yazıyor arkadaşlar. Trojan gibi, atıyorum Truva gibi burada bilgi veriyor size. Onun üzerine tıklayıp tümünü kaldır, kaldır veya geri yükle seçeneklerinden üç seçenekten istediğinizi yapabiliyorsunuz. Tümünü kaldır da diyebiliyorsunuz. Veya o klasörü geriye yükle, karantinaya almana gerek yok diyorsunuz geriye yükleyerek. Şimdi izin verilen ögeler seçeneğine geçeyim. Arkadaşlar buraya da tıkladığınızda aynı şekilde ayrıntıları görüntüle diyeceksiniz. Burada e, ekran karşınıza gelecek. E, burada e, bilgisayarınızda çalıştırılmasına izin verdiğiniz klasörler, programlar, dosyalar burada listelenecek. Bunu kaldır veya e, tümünü kaldır seçeneklerinden işlem yapabilirsiniz. Algılanan tüm ögeler diğer seçeneğimiz ise bu da e, bilgisayarınızdaki tüm algılanan ögeleri, e, virüsleri, işte e, izin verilen ögeleri hepsini burada gösteriyor size. E, bununla ilgili de şu seçeneklerden işlem yapabilirsiniz. E, bir diğer ayarlar sekmesine geçelim. Arkadaşlar şimdi e, bir program kuracakken e, crackleyecekseniz veya e, bilgisayarınızı koruma esnasında e, virüs gibi görecek düşündüğünüz klasörleriniz varsa şu tiki kaldırarak e, değişiklikleri kaydet dediğinizde arkadaşlar bakın Windows Defender'ı devre dışı bıraktı ve e, bu şekilde crackli yapmak istediğiniz e, programı, dosyayı bu şekilde devam edip işleminizi yapabilirsiniz. İşleminiz bittikten sonra tekrardan gerçek korumayı açı önerip değişiklikleri kaydet derseniz bakın şu şekilde bilgisayarınızı geriye getiriyor. Ee, şimdi şurada dışlanan dosyalar ve konumlar var. Bakın arkadaşlar burada benim belirlediğim belirli klasörler var. Ben bunları e, koruyorum. Yani herhangi bir dosyada şüphe yok. Ben bu seçi burayı taramanı istemiyorum. Yine de tarıyor ama e, bu şekilde seçiyorum. E, değiş bir örnek göstereyim. Şuradan bir dosya konumu seçeceksiniz. Tamama tıklayacaksınız arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Burası güvenli tarama diyorsunuz yani. Ee, bir problem yok o klasörde diyorsunuz ve orayla ilgili bir inceleme yapmıyor. Ee, dışlanan dosya türleri. Arkadaşlar burada da e, şu şekilde anlatayım size. Bazı dosya türlerini taramanın dışına bırakır. Yani hiç taramaz. Biraz öncekinde e, belki herhangi bir şey olsa müdahale ederdi ama e, burada tamamen dışlıyor arkadaşlar. E, burada herhangi bir işlem yapmıyor. E, burada da dışlanan işlem sayısı. Arkadaşlar burada e, ben bu seçeneği hiç kullanmadım işin açığı. E, bir işlem eklediğinizde işlemin okuduğu ve yazdığı herhangi bir dosya bir taramadan hariç tutulacak. Yani buna hem hiçbir şekilde ne taratıyor ne de listeye alıyor. Diğer keylerin ikisini de listeye alıyordu ve e, tarama yapıyordu yerine göre. Bunda hiç yapmıyormuş arkadaşlar. Burada yazan anlatmaya çalıştığı o.
E, gelişmiş seçeneğine bakalım arkadaşlar. Burada e, taray tarayılacak yerleri gösteriyor. Arşiv dosyalarını tara, çıkarılabilir sürücüleri tara, sistem geri, yok, geri yükleme noktası oluştur. Tüm kullanıcıların arkadaşlar e, zaten Türkçe, tamam mı? E, yani detaylı bir şekilde o, okuduğunuz zaman yapamayacağınız bir şey yok. Çok basit. E, değişiklikleri kaydet. Buradan herhangi bir seçeneğe de, de işlem yaptığınız zaman değişiklikleri kaydet demeyi unutmayın. Çünkü e, kaydetmez yoksa. E, Maps'e geçelim arkadaşlar. Maps'e de e, ben burayı hiç kullanmadım. Pek de ihtiyaç duymadım. Niye? E, kötü amaçlı yazılım ve diğer olası istenmeyen yazılım biçimlerini Microsoft'ta otomatik raporlamak, etkin koruma hizmetini Maps kullanıyorsanız Maps e, kişisel bilgisayarınız için daha bir uygun, daha iyi bir koruma sağlayabilir diyor. Ben ben katılmak istemiyorum. E, tam detayını da hiç araştırmadım arkadaşlar. Bu şekilde aktif bir şekilde kullanıyorum. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Ee, daha detaylı bilgiler de bulabilirsiniz YouTube'da, internette. Ama e, benim bildiğim kısaca e, bildiğim kadarıyla özetlemek istediğim bu. Teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.